Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümündeyiz. Biraz öncesinde de şehit ve gazi aileleriyle buluştunuz. Sizden gününüze dair bir değerlendirme rica edebilir miyiz?
Özellikle Türk polisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin hudut içerisinde, yurt içerisinde her türlü olaylara müdahale etmek üzere kurulmuş bir teşkilattır. bin sekiz yüz kırk beşte bulunup Osmanlı'dan bugüne kadar binlerce şehidiyle, binlerce gazisiyle bu ülkenin dirlik ve düzenine, huzur ve sükununa kendisine görev edinmiş, vazife edinmiş, aşkla şevkle yapan bir teşkilattır ve mensubu olmaktan gurur duyuyorum ki ben de bin dokuz yüz seksen dört yılında teşkilata girmiş, kırk bir yıldır bu elbiseyi taşıyan, onurla, gururla, şerefle taşıyan bir arkadaşınız, kardeşiniz. Bu noktada Bursa Emniyet Müdürlüğü olarak özelde söylemek gerekirse, Bursa şu anda Türkiye'nin en güvenli şehri. Dünyanın en güvenli şehri olacak diye bir idealimiz var, bir gayretimiz var. Önceliğimiz vatandaşımızın çocukları, eşleri dışarıda kaldığında vatandaşımız en ufak bir güvenlik tehdidi hissetmeden bilsinler ki Türk polisi, Bursa polisi onların can ve mal güvenliğini sağlamak için gece gündüz koşturuyor. Özellikle buradan suç odaklarına sesleniyorum. Ya Bursa'yı terk etsinler ya da Bursa'da suç işlemesinler. Çünkü hepsinin peşindeyiz.